Evet, hayırlı akşamlar sevgili takipçiler. Bakalım kimler gelecek görelim bakalım, canlı yayınımız açtık bugün. Buyurun, bildirimi haberdar oldunuz mu yayınımdan? Evet, kimler geldi yayınımıza görelim bakalım. Çatıdaki arkadaşlar hoş geldiniz. Ferhat geldi, kendini neden göstermiyorsun demiş.
Böyle yayınımız bu şekilde. Yorgun delikanlı geldi selam dedi. Aleyküm selam, hoş geldin delikanlı. Nasılsın, iyi misin arkadaşım? Mustafa geldi. Ayaz. Ayvaz. Merhaba, herkese selam demiş. Aleyküm selam, hoş geldin Mustafa. Serkan geldi. Merhaba diyor. Merhaba Serkan, hoş geldin. Hepiniz cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Seni de görmek isteriz. Kiminle sohbet ettiğimizi bilelim demiş. Bilmiyorum, böyle işte yayınımız. Delikanlı hoş bulduk arkadaşım, bana bildirim gelmiyor demiş. Neden arkadaşım bildirim gelmiyor bilmiyorum. Bildirim sesin açık mı? Ali Elmas gelmiş, size selam verdi. Aleyküm selam. Hey Hasan gelmiş, selam verdi. Aleyküm selam, hoş geldin Hasan. Ferhat bir göster geri kapat demiş. Kardeşim merak ediyorsan yayınıma git. Kanallarımda var, şeyimde, kanalımda. Yüzüm var orada, görürsün videolarımda. Delikanlı komşu bir beğeni benden demiş. Çok teşekkür ederim. Sağ ol arkadaşım. Açık diğerlerinden geliyor, sizden gelmiyor diyor. Yani benim şeyden mi delikanlı, canlı yayından mı? Canlı yayın yapmıyorum ben. Birkaç, bayağı bir hafta mı oldu, ne zaman oldu? Yapmıyorum. İki densiz geldi yayınımda. Kavga ettiler. Kızdım o gündür bugündür. Bugün de canım sıkıldı, bir açayım dedim. Yiğit gelmiş, hangi takımlısın diyor. Hangi takımlı, hangi takımlı? Tamam Yiğit, anladık. Ben takım tutmuyorum. Sen hangi takımlısın? Ben iyi olan kazansın istiyorum. Abla hangi takımlısın? Galatasaraylıyım. Eşim, oğlum Galatasaraylı, ben de Galatasaraylıyım. Sen hangi takımlısın? Yiğit, Galatasaray. Tamam, sen de Galatasaray. Sen de bizdensin. Güzel.
Delikanlı komşu bahçe işleri nasıl gidiyor? Bahçe işleri yorucu komşum be. Biraz da canım sıkkın. Can canım dün vefat etti. İşte moralim bozuldu bugün, ondan bir birazcık canlı açayım bakalım bir dedim. İnşallah canlıda da moralimi bozmazlar gelenler. Berfin gelmiş, hayırlı akşamlar diyor. Teşekkür ederim Berfin, hoş geldin, hayırlı akşamlar. Başın sağ olsun demiş. Teşekkür ederim, Allah razı olsun Berfin'im. Can dostumudu benim, can yoldaşımdı, can canım. Gitti maalesef. Beyaz Gül geldi, selam verdi. Aleyküm selam, hoş geldin Beyaz Gül. Hava Uluçay geldi. Selamlar Demetciğim demiş. İki beğeni benden. Teşekkür ederim Havacığım, hoş geldin. Beyaz Gül'üm iyi akşamlar ablacığım demiş. İyi akşamlar Beyaz Gül, sağ ol. Delikanlı benim kazı özel besliyorsun değil mi komşu demiş. Senin kaz da vefat etti. Yok kazmaz. Beyaz Gül aynen. Hoş buldum ablam demiş. Hava Uluçay başın sağ olsun, kim vefat etti diyor. Köpeğim arkadaşım. Can canım, can yoldaşım. Derdimin ortağıydı. Benim bir tanemdi. Dün beni bırakıp gitti maalesef. Beyaz Gül teyzeme çok selamlar, ellerinden öperim ablacığım demiş. Sağ ol ablam, Allah razı olsun Beyaz Gülüm. Yorgun delikanlı komşu ne oldu, başın sağ olsun. Can canım gitti delikanlı. Havacığım hoş buldum Demetciğim demiş. Abla beni hatırladın mı diyor. Ay köpekler çok vefalıdır. Ben de çok severim köpeği demiş. Havacığım aynen öyle ya. Yıllardır bir yoldaşım, bir arkadaşım, gerçek bir dostumdu ya. Yorgun delikanlı. Hmm, çok sev seviyordunuz. Evet. Aynen delikanlı, görüyormuşsundur videolarda ya. Evet, ilaç mı yedirdiler başkaları, birden gitti. Aynen ben de öyle düşünüyorum. Eğer öyle bir şey yaptılarsa Allah'a havale ediyorum. Kendileri de ilaç yemeden gitsinler. Bir anda yani. Ne oldu hiç bilemedik. Hayvan geldi gözümüzün önüne yattı ve ruhunu teslim etti. İnan çok acı bir şeydi dün. Öyle bir acı şey yaşadım. Ama bilmiyorum, öyle şüpheleniyorum delikanlı dediğiniz gibi kardeşim.
İn, in, inanın arkadaşlar, etrafınızda dost diye birileri yok. Herkes bir, ne diyeyim ya. Allah'ım büyük. Ezan okunuyor, yatsı ezanımız. Aniden olunca akla öyle gelir tabii ki komşu demiş. Aynen benim de aklıma aynen, aynen öyle geliyor. Başka bir şey gelmiyor. Çünkü hiçbir şeyim yoktu hayvanımın. Bence de Demetciğim öyle bir şey yaptılarsa öbür dünyada versinler günahını. Amin Havacığım inşallah. İnşallah Havacığım inşallah. Hiç kimseye bir zararı yoktu hayvanımın. Orada gezer dururdu bahçemin içinde. Manolya gelmiş size selam verdi diyor. Aleyküm selam Manolyacığım, hoş geldin. Evet Havacığım, sen nasılsın? İyi misin arkadaşım? Nasıl geçiyor günlerin? İşte bakma sen. Ben her gün bir ayrı bir stres, bir sıkıntı. Boş, ne yapalım? Allah'ım büyük. Delikanlı Allah'a havale et. Allah'ım her şeyi biliyor, görüyor komşu demiş. Aynen öyle delikanlı ya. Allah'a havale ettim. Allah'ım biliyor, görüyor o hayvanın yani dünkü acısını gördükçe. Ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz? Allah'ın sessiz kulları şunlar. Sizin gibi kötülük düşünmez diyorum. Yani bilmiyorum ya. Ben de iyiyim bacım. Bir haftadır memleketteydim. Bugün geldim, yorgunum, uzandım demiş. Ay canım benim. Dinlen dinlen aynen. Yolculuk işte. Nasıl geçti günlerin memlekette? İnşallah iyi geçmiştir arkadaşım. Memlekette canlılara giremedim demiş. Ben de açmamıştım çoktan beri arkadaşım ya. Canlı. Kızmıştım geçen gün. İki densiz geldi yayınımda kavga ettiler. Bir daha açmadım o gündür bugündür. İşte bugün canım sıkılınca bir açtım. Sağ olun. Hepinizden Allah razı olsun geldiniz. Taha gelmiş, ne olmuş ki ne yapmış demiş. İyi geçti, dolu doluydu demiş Havacığım. Aman iyi olsun Havacığım ya. Aman boş ver, dengesizler bitmez canım demiş. Aynen öyle, bitmez arkadaşım ya.
Kötülükten ne istiyorsunuz? Kötülük nereye kadar gider yani? Ya iyi olalım. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Kimseye hiçbir zararım olmamıştır. Kimseye bir kötülük niyet düşünmem. Ama herkeste ayrı bir niyet var ya. Bilmiyorum. Allah'ım büyük. Delikanlı hava nasılsın demiş. Sağ ol, iyiyim demiş. Sen nasılsın diyor. Beşiktaş size selam verdi diyor. B J K. Ne oluyor? Beşiktaş mı oluyor? Aleyküm selam, hoş geldin. Aynen Demetciğim, neysen olsun, iyi ki tanıdım seni demiş. Sağ ol Havacığım, Allah razı olsun. Sen de aynı. Güzel kalpli arkadaşım benim. Kanlı komşu bana müsaade, müsait olunca gelirim olur mu demiş. Tamam, teşekkür ederim delikanlı geldiğin için. Allah razı olsun komşum. Allah'a emanet ol. Hayırlı akşamların olsun. Sağ olun arkadaşlar, geldiniz, Allah razı olsun. Öyle işte ablamın yemeğini yedirdim, işte ilaçlarını verdim. Dedim şöyle beş dakika oturayım o uyuyana kadar. Bir canlaştım, sağ olun. Hepiniz de geldiniz. Allah razı olsun. Havacığım senin aslen memleket nere canım benim? O ablana da sessiz bir kul inşallah onun iyiliğini mükafatını alırsın demiş. İnşallah arkadaşım ya. Allah'ım elimden geleni yapıyorum işte, bilmiyorum. Rabbim görüyor. İnşallah mu mükafatını da verir hepimizin. Karabüklüyüm bacım demiş. He, aslen Karabüklüsün. Tamam bacım benim.
Karabük'e de çok selamlarım olsun Karaman'dan arkadaşım. Ben de kayınvalideme, eşime vefatından sonra on sene baktım. Kayınvalideme eşimin vefatından sonra on sene baktım. Çok duasını aldım demiş. Oh ne güzel arkadaşım. İnşallah Allah'ım onun duasını, mükafatını sana verir. Rabbim işte. Ben de önce kayınvalideme baktım işte. O da Alzheimer hastasıydı. Allah'ım nurlar içinde yatsın, mekanı cennet olsun. O vefat etti. Sonra da işte ablam böyle oldu. Yapacak bir şey yok arkadaşım. Atılmıyor işte, değil mi? Cuma günü mezarlarını ziyaret ettim diye. Allah'ım ziyaretini kabul etsin. Rabbim dualarını kabul etsin, ziyaretini kabul etsin Havacığım. Çok iyi yapmışsın. Onların beklediği bir dua, bir ziyaret işte. Başka artık bizden ne beklesin gidenler. Dualarımız onlarla olsun inşallah. Amin amin cümlemizden Allah. Sağ ol arkadaşım demiş. Sen de çok sağ ol canım benim. Görüşürüz Allah'a bacım demiş. Çok sağ ol bacım. Sen de Allah'a emanet ol. Geldiğin için Allah razı olsun senden. Hayırlı, huzurlu akşamların olsun Havacığım benim. Evet, çatımızda sekiz kişi görünüyor şu anda. dört de beğenimiz var. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kim var? Buyurun sohbete. Canlımız devam ediyor arkadaşlar.
Evet, gelen giden yok galiba. Çatıda sadece izleyiciler var. Konuşan, sohbete buyuran yok. Ben de kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen arkadaşlarımdan Allah bir değil bin kere razı olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun.